Arkadaşlar, ekmek mayamı kurutuyorum. Bunlar hamur kırıntıları. Kurudular. Bir senede kalsa hiçbir şey olmuyor. Şimdi ekmek yapıyorum. Şöyle ilk önce ıslatıyorum. Yumuşamasını bekliyorum. Benim kuru mayam yumuşadı arkadaşlar. Şimdi unumu ilave ediyorum. Ve kek kıvamına getiriyorum. Kabarmasını bekliyorum. Arkadaşlar, benim mayam başladı aktifleşmeye. Tam beklemiyorum. Neden beklemiyorum? Şu anda gece saat 9. Ben yarın sabah ekmeğimi yapacağım. Buraya da 6-7 kilo un hazırladım. Net kilo ölçmüyorum. Çuvaldan aldığımdan dolayı unu. Şöyle bunu aktarıyorum. Ve şöyle tuzum var. Tuzu da karardan, göz kararına koyuyorum. Bol olunca öyle oluyor. Ve suyumu koyuyorum. Suyumu koyuyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar, benim hamurum hazır. %100 ekşi maya, bakmaya 1 gram koymadım. Ve şu anda dediğim gibi saat 9.30 civarı. Sabah saat 7 gibi 8 gibi fırına atacağım. İnşallah çok güzel kabaracaktır. %100 doğal ekşi maya. Evet arkadaşlar, günaydın. Sabahın saat 7'si. Hamurum çok güzel kabardı. Bir bakar mısınız? %100 ekşi hamur. Şimdi parçalamaya sıra geldi. Hazır.
Hadi.
Haydi bismillah. Ekmeklerimiz pişti. Of. Şahane oldu. Ekmeklerim hazır. Hadi bakalım gelsin misafirler. Evet, ekmek pişti. Sıcacık misafirlerimize. Şöyle. Misler gibi tereyağlayacağız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam.